Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle dinde olmayıp ama varmış gibi gösterilen bazı kavramlardan bahsetmek istiyorum. Çile çekmek. Çile çekme kavramı tarikatlar tarafından, tarikat önderleri tarafından kullanılan, hatta ermiş kişiler tarafından kullanılan bir kavramdır. Ama dinde herhangi bir yeri yoktur. Hatta Peygamberimiz nefis için şöyle buyurmuştur. Nefsiniz sizin en değerli hazinenizdir. Ona karşı merhametli davranın diye bir hadiste bulunmuştur. Yeni doğan çocuğun göbek bağının dindar bir çocuk olması için caminin bahçesine atılması, ateşe su dökünce cin çarpması, işte gece aynaya bakmak uğursuzluk getirir düşüncesi, mübarek gecelerde ziyarethanelere giderken mum yakmak veya orada mezar başında mum yakmak, e, türbelerden, kişilerden işte çaput bağlayarak ağaçlardan medet ummak, başka cenazenin perşembesinde işte veya kırkında hutbe okutmak, mevlid yapmak, hadis e, hatim yapmak gibi kavramlar dinde yeri olmayan kavramlardır. Sadece adetleşmiş işte veya ritüelleşmiş kavramlar olarak önümüze çıkmaktadır. Teşekkür ediyorum.